Bir de YouTube için şöyle yandan bir video çekeyim arkadaşlar. Herkese merhaba. Tarih 21 Ocak. Ocağın 16'sı veya 17'si. Çataldağ, Balıkesir, Kepsut üzerinden zirveye çıktık. Hemen hemen belime kadar, belime kadar kar var. Şöyle kamp alanını size göstereyim. Bir günden beri buradayız. Araçlarımız kardan kayboldu. Etraf mükemmel. Şurası geliş yoluydu. Yalnız geliş yolu falan kapanmış. Tahmini söylüyorum, bazı yerlerde 1,5-2 metre yakın kar olduğunu düşünüyorum. İlk gün bu çadırda kaldım. İkinci gün barakaya geçtim. Şuna bakar mısınız? Çok güzel bir ortam. Çok güzel bir yer. Burası bizim yazın kullandığımız kamp alanıydı. Yazın biz burada kamp yaptık hep. Ama bu kadar kar yağacağını tahmin etmedik. Şimdi buradan dönüş yoluna gideceğiz. Yalnız nasıl döneriz? Buradan nasıl geri döneriz bilmiyorum. Bu kar da buradan bir ayda kalkmaz. Şöyle göstereyim. Burada Karavile'nin bir karavanı var. Onda kalıyoruz bazen. Bazen değil gerçi, onda kalıyoruz. Bir de burada kendimizin yaptığı bir baraka var. Ben barakada içinde soba yaktım. Sobada kalıyorum. Şöyle gösterelim. Mükemmel görsellik var. Şöyle bir geniş açı alayım size. Soğukluğu size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız? Hulusi abi. Selçuk. Saat 9. Abi. 1 metre üstü kar var. Gördünüz mü dışarısını? Lastiklerimiz donmuş. Buradayım, bu tarafta.